İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor? Şuraya şöyle baktığımda sanki bazılarının bir labirentin içerisinde çıkamadığını görüyorum. Yani böyle baya baya daralmış, bunalmış olduklarını görüyorum ki epeydir de siz sevgili Koç burçlarının böyle hep böyle bir hayatınıza, işlerinizde ya da elinize attığınız yerde hep böyle bir tıkanıklıklar oluştu. Ama İnşallah, inşallah yakın zaman içerisinde bütün bu tıkanıklıklar ortadan kalkacak. Bakın şurada iki kişinin kavuşmuş olduğunu görüyorum. Sanki A harfi erkek, bayanın ayağının altında da nal çıkmış. Nal şans demektir. Bilmiyorum. A harfli kişiler, giden kişiler A harfi yani erkek. Sanki beklenilenlerin geri tekrardan döndüğünü görüyorum inşallah. Onun dışında bakın burada da iki kişinin yine kavuşmuş. Yani çoktandır aşkla alakalı da özellikle problemler yaşayan kişilerin beklediği kişiler ya da o kırgınlık yaşadığı kişiler tekrardan dönüş yapacak. Bakın hatta bakın şurada elini açmış şükür duası ediyor. İki kişi kavuşmuş görüyorsunuz. Birini düşünüyor bir bayan. Daha doğrusu düşünen erkek, düşünülen bayan. Burada kavuşuyorlar ve dua ediyor. 7'de rakam çıkmış. Ayın 7'si olabilir. 7 gün ayın 7'sine tekabül ediyor. Onun dışında arkadaşlar yani önümüzdeki günlerin içerisinde güzel şeyler sizleri bekliyor anladığım kadarıyla. Bakın şurada da birinin kafasında resmen böyle kuş konmuş bir haber bekliyor. Özellikle gelecek ve geleceğinizle alakalı ya da işsel anlamda var ise kafalarınızda projeler, programlar ya da aldığınız kararlar ayın 3'ünden 4'ünden sonraki dönemde inşallah bu aldığınız kararların böyle birdenbire bir hızlandığını ve yoluna koyduğunuzu görüyorum. O aldığınız kararları uyguladığınızı ve sanki böyle bir hayatınızda hareketlenmelerin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bir şeylerinizin hızlandığını, önünüzdeki bütün engellerin sanki birer birer ortadan kalktığını. Bakın şurada da kocaman 4 rakamı. Ya birileri ayın 4'ünü bekliyor ya da 4'ünden sonra gerçekten inşallah güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Yalnız birilerinin üzerinde aşırı derecede nazar var. Bakın böyle göz göz olmuş.
Sanki yıldızınız da düşük görünüyor. Yıldızınız düşük olunca ister istemez böyle bir şeyler elinize attığınız yeri kurutmuş gibi olmuşsunuz şu son dönemlerde, ama inşallah o kuruyan bütün dallar yeniden yeşerecek diyorum. O epeydir ters giden ya da sizi engelleyen ya da böyle her ne ise sizi sıkıntıya sokan şeylerin artık birer birer bir 4 gün kalmış. 4 günden sonra yani ayın 4'ünden itibaren bütün problemler inşallah birer birer çözülüyor. Özellikle aşkla alakalı ayrılık, kırgınlık yaşayan kişiler yeniden birleşiyor. Hatta birinin de böyle bir adağı var, bir kapıya, bir kapının açılması için dua ediyor. İşle alakalı büyük bir ihtimalle devlet kapısı olma ihtimali ya da kurumsal kapı olma ihtimali çok yüksek. Kapısı açılıyor ve adağını da yerine getirdiğini görüyorum. Sanki o sıkıntılarınızı yıllardır, son bir yıldır, hatta 2 yıldır yaşanılan bütün sıkıntılar sanki böyle bir şey tamamlanıyor, bir çile doluyor. Hani bir öyle bir laf var ya, çileniz sanki doluyor gibi. Birkaç gün daha sabır inşallah. Hazır olun, yani hazır olun. Büyük mutluluklara hazır olun diyorum. Koşarak sanki mutluluğa doğru gittiğinizi görüyorum. Sanki özellikle kariyerinizle alakalı öyle bir dönem geliyor ki. Yani güzel günlerin kapılarının aralanmış olduğunu söylüyorum. Bu labirentin içerisindekiler artık çıkıyorlar. Yani çıkış yolu önümüzdeki günlerde buluyorsunuz diyorum. Rızk kapınız tamamen açılıyor. Balıkları görüyorsunuz. Rızk kapınız tamamen açılıyor. Burada biraz toplu bir bayanın sanki bir kağıt beklentisi var. Ne kağıdıysa beklediği kağıdının temiz geldiğini görüyorum. O kağıdın gelişiyle birlikte karıncanın kafasını görüyorsunuz. Karınca bereket demektir. Bir parayla alakalı bir mahkemelik davası falan da olabilir. İşle alakalı bir yazılı bir sınav da olabilir. Bir mülakat olabilir. Her ne ise o beklediği kağıt aydınlık ve temiz geliyor ve rızk kapısının açıldığını, yani bir para beklentisinin olduğunu görüyorum.
Hukuksal anlamda da sanki varsa ki sizi sıkıntıya sokan şeyler arkadaşlar. Yani adaletle alakalı savaşı da kazanıyorsunuz. Zafer sizin görünüyor inşallah. Bu ayın 4'ünden sonraki dönemde yine böyle yeni sözleşmeler, yeni işler, yeni kapılar açılabilir. Yer değişikliği, ev değişikliği, ülke değişikliği, şehir değişikliği, buna benzeyen şeylerle yani hayatınızla alakalı büyük bir değişime hazır olun diyorum. Ama iyi anlamda inşallah. Çünkü epeydir beklediğiniz bir şeyler var. O beklediğiniz şeyler bir anda gerçekleşebilir. Kocaman bir anahtar var burada. Anahtar sanki şans anahtarı. Kocaman yine burada A harfi çıktı. Ali büyük bir ihtimalle. Biri de sanki Ali adında birinin böyle bir desteğiyle işsel anlamda gönül bağı da var sanki. Büyük bir mutluluk. Sanki kafasındaki bütün soru işaretleri kalkacak. Ha şurada ne diyordum? O anahtardan bahsediyordum. Anahtar <clears throat> şans anahtarı ve o anahtar sanki önümüzdeki günler içerisinde ki sizlerin de hisleri çok kuvvetli bir şey olacağına böyle nasıl diyeyim bir şey olacağını hissediyorsunuz ama insan kendi üstüne konduramaz ya hani. Öyle de tam olarak net bir şey bilemiyorsunuz ama hayatınızda gerçekten dengeyi sağlıyorsunuz. Bütün o kapalı kapılar ardına kadar açılacak. Aşkla alakalı da yine diyorum bazıları sanki aniden evlilik kararları alabilir. Bir de böyle evlilik aşamasında ayrılık yaşayan kişilerin tekrardan hani yarım kalan o mutluluklarını tamamlayabileceklerini görüyorum. Yine evliliklerinde yıkım yaşayan kişilerin ya da ayrılmıştır, tam ayrılık aşamasındadır, tekrardan onların da birleştiklerini, hatta birilerinin de böyle araya girmesiyle birlikte birleştiklerini görüyorum. Denizi olan bölgelere sanki yani denizli olan bölgelerde bir kısmetinizin de açıldığını görüyorum. Yine söylüyorum, mahkemelik davası olanlar artık zafer sizin görünüyor. Artık zafer sizin görünüyor. Böyle son özellikle bir yıldır, hatta 2 yıldır da son bir yıldır yaşanılan bütün yıkımlardan kurtuluyorsunuz. Belki 15 yıldır beklediğiniz, belki 20 yıldır beklediğiniz bir şey bile bir anda önünüze geçip böyle gerçekleşebilir. Öyle büyük mucizelere hazır olun arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim? Hiç ummazsınız, hiç beklemezsiniz. Artık bu böyle olmaz. Umudunuzu kestiğiniz her şey bir anda böyle gerçek olabilir.
Aniden böyle yıllar önce gitmiş biri bilene karşınıza tekrardan çıkabilir. Ya da belki yıllar önce istediğiniz bir iş bir anda gerçek olabilir. Ama daha çok bulunduğunuz yerlerde yükselme ve yeni yeni kapıların açıldığını görüyorum. Arada kalabilirsiniz. Arada kalabilirsiniz. Ölüm bitiş demektir. Bütün sıkıntılarınızı geride bırakıyorsunuz. Artık yani nasıl diyeyim, hayatınızı engelleyen gerek işsel gerek aşksal bütün problemler var ya, ortadan tamamen kalkıyor diyorum. Yani geride bırakıyorsunuz. Bütün acılar, bütün gözyaşlarını geride bırakıyorsunuz. Tertemiz bir sayfa. Tertemiz bir sayfa açabilirsiniz inşallah. Allah'ım da gönlünüze göre versin diyorum. Yine söylüyorum, her ne bekliyor iseniz belki de şu an bile ne kafanızdan geçirdiğiniz şeyler yarın bir gün gerçek olabilir. Yarın bir gün gerçek olabilir. Biraz önce dedim ya, sizin de hisleriniz kuvvetli. Hatta bazıları belki rüyasında bile görüyor olabilir bu yaşayacağı güzel olayları. Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin. Önce sağlık, mutluluk, huzur versin kurban olduğum Allah. Ben hep dedim ki ne diyorum. Bu yıl çok özel bir yıl. Gerçekten haklı olanlar artık hakkını fazlasıyla alacak diyorum. Haksız olanlar da belasını bulacak diyorum. Özellikle iftira atanlar cezalarını fazlasıyla fazlasıyla çekecekler. Hiç kuşkuları olmasın. Yalnız belki bu ay, bu yani giren ayın içerisinde doğayla alakalı da büyük felaketlerle karşılaşabiliriz. Allah'ım esirgesin. İnsanlığa zarar vermesin. Kurban olduğum Allah'ım ne veriyorsa da her şeyin hayırlısını nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler. Hoşça kalın arkadaşlar.